Hakan Bey stüdyomuzda. Hakan Savaş e, şiddetli boyun ağrıları olduğunu ifade etmiş. E, hemen boyun ağrısı ve bugün başka bir izleyicimiz de bizlerle birlikte olacak. Daha önce fibromiyalji bölümümüze başvurmuştu ve orada da bel problemleri olduğunu ifade etmişti. Kendisinin de tedavi süresince işte fıtıkları olduğunu düşündük. O yüzden bugün onu da programımıza davet ettik. Selma Hanım da bizlerle birlikte olacak ilerleyen dakikalarda. E, ve bu iki hastamızın da tedavisi için e, biz de doçent doktor Cumhur Kaan Yaltırık e, hocamıza e, başvurduk. O da memnuniyetle e, katılabileceğini ifade etti. Öncelikle hoş geldiniz. Değerli
Teşekkür ediyorum.
Hoş bulduk.
hocam, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz davetiniz için.
Evet, öncelikle Hakan Bey'le başlamak istiyorum. Hakan Bey, şikayetlerinizi sizden dinleyebilir miyiz? Oldukça zor durduğunuzu, zor oturduğunuzu farkındayım.
Evet. Ağrım biraz şiddetli olduğu için beni biraz zorluyor. Kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Eylül'ün on altısında karpal tünel sendromu şüphesiyle ben Balta Limanı Kemik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne gittim. Oradaki doktorlar beni tedavi muayene ettiler. Elimde sinir sıkışması olduğunu beyan ettiler. Ağrımın olduğunu ve elimin uyuştuğunu söyledim. Muayene oldum. Ameliyat olmam gerektiğini söylediler. Kolumda o zaman daha önce şikayetime dayalı ağrım yoktu.
Sol kol.
Evet, sol kolum. Ameliyat tarihi verildi. Ameliyat tarihinden sonra ameliyatım oldum ayın on altısında. Ayın yirmi sekizinde kontrolüm vardı. Kontrolünü dikişleri almaya gittim.
Ameliyat oldunuz.
Ameliyat oldum ayın on altısında. Daha önce gitmiştim zaten. Ayın on altısında ameliyatım olduktan sonra ayın yirmi sekizinde tekrar kontrol istendim. Kontrolümü yaptım. Dikişlerimi aldılar.
Şöyle
Dikişlerimi ayın yirmi sekizinde aldılar. Eve gittim. Gece sabah uyudum. Sabah kalktığımda ağrıyla uyandım. Bir gün, iki gün böyle ağrı kesici,
ameliyattan bir hafta sonra, on gün sonra falan oluyor yani bu.
evet, e, yirmi, yirmi sekizinde dikişleri alındıktan sonra ertesi sabahı ağrıyla uyandım. Geçer diye ağrı kesici takviyesiyle biraz e, bu ağrının şiddetini azaltmaya çalıştım ama başarılı olamadım. Tekrardan beni ameliyat eden hocayı aradım. O da hemen hastaneye gelmem gerektiğini söyledi. Gittim. Kendisi beni muayene etti. Bazı bir takım teknikler istedi. Onları yaptırdıktan sonra boyun M R'ı sonucuna göre boyun fıtığı olduğu ve bu ameliyattan kaynaklı Boyun fıtığının reaksiyon göstermesi sonucunda boyun fıtığının şiddetli ağrı, o ağrı yaptığını kendisi söyledi.
Ya.
O günden sonra ağrıdan uyuyamıyorum. Sırtım yatak yüzü görmedi. Oturarak uyuyorum.
Peki Kaan Hocam, biz yıllardır program yapıyoruz. Fıtıkların işte sinirleri sıkıştırdığını, ondan sonra buna bağlı olarak ağrı, kas gücü kaybı, ondan sonra gibi sorunlara yol açtığını biliyoruz. El bileğinde de hani belki bilek fıtığı gibi düşünmek, belki düşünebiliriz yani hani şey karpal tünel sendromunu. Böyle bir ameliyat olduktan sonra boyun fıtığının ağrıları daha mı çok ön plana çıkar? Olabilir mi bu?
Aslında bununla ilgili çalışmalar var. Birlikte görüldüğünü gösteren çalışmalar var.
Hmm.
Karpal tüneli olan kişilerde bunu araştırmışlar ve bununla birlikte aynı zamanda eşlik eden boyun fıtığı olma ihtimali yaklaşık yüzde yirmi beşler civarında.
Ya. O az değil.
E, dolayısıyla bir tetikleme söz konusu değil. O esnada gelişmiş bir yanlış bir harekette, zorlanmaya vesaire başka bir nedenle e, şikayeti zaten hastamız da tarif ediyor. Diyor ki e, dikişlerimi aldırana kadar zaten böyle bir şeyim yoktu. Dikişleri aldırdıktan sonra yatış pozisyonuna bağlı olabilir, zorlamaya bağlı olabilir. Başka bir e, en başında mesleği bunun için zor. Sürekli ağır kaldırmak zorunda. Aşçılar büyük kazan veya kepçelerle ağırlık kaldırdıkları duruş bozuklukları var.
Tabii. Bir sürü duruş pro, pro bozuklukları var.
Aynen. Bu, bu tarz nedenlerden dolayı muhtemelen bir e, önceliği vardır bunun. Yeni gelişecek bir şey değil ama e, ters bir hareketinizde ufacık bir parça, fıtık parçası dışarı çıksa bile sinir köküne dokunduğu zaman bu şekilde ağrılar yapabiliyor.
Evet. Bir aydır neredeyse uyumuyorsun.
Evet.
Bu inanılmaz bir şey yani.
Aynen.
Çok şiddetli e, ağrılar.
Bayağı zor.
Ya uyumam şu şekilde hocam. Ben e, oturuyorum sürekli, ben e, sürekli dolaşmam gerekiyor. Yoksa ben bu ağrı kesici takviyesi alarak ağrımı hafifletemiyorum. Dolaşmazsam duramıyorum hocam.
Boynunu rahat hareket ettiremiyor. Boyun fıtığı varsa bir kişide belirtileri nedir hocam?
Boyun fıtığı varsa ilk başta ağrı. Yani yapacağı ağrı şekli boyunda, sırtta, baş bölgesinde, baş ağrısı şeklinde de kendini gösterebilir. Omuz bölgesine yayılan, o sinir hattı boyunca her alanda, kol boyunca ağrı yapabilir. En temel semptomlardan bir tanesi bu. Bununla birlikte elde karıncalanma hissi, e, his kusuru, ileri evrelerinde e, kolda uyuşma ve kuvvet kaybına neden olmasına kadar yol açabiliyor. Bununla birlikte fıtık orta taraftan, yani kanalın orta tarafından bası yaparsa hastalara dengesizlik, ileri dönemde de yürüyememe, koordinasyon bozukluğuna kadar birçok şeyi yapabiliyor.
Fıtıklaşma seviyeleri diye bir grafiğimiz var. Bir onu alabilirsek onun üzerinde şöyle e, durumu ifade etmeye çalışayım. Şimdi baktığımız zaman aslında e, vücudumuzdaki bütün e, omurlar arasından sinirler çıkıyor ve boyun bölgesi, yeşil olan kısım aslında boyun bölgesi sinirleri.
Doğrudur.
Dolayısıyla bu bölgeden çıkan sinire bir baskı varsa omurgada, e, daha doğrusu omurların arasındaki diskler anladığım kadarıyla baskı yapıyorsa e, hangi sinirin veya hangi seviyedeyse etkilenen bölgede birazcık öyle. Şimdi sizin mesela Kollarınızda her iki kolda var mı problem şu anda? Yoksa sadece solda?
Bu kolumda yok. Burada.
Neden tek taraflı oluyor?
Sol kolda hocam.
Yani bu baskının yeriyle mi ilgili?
Baskının yeriyle ilgili siniri hangi taraftaki sinire dokunuyorsa, isterseniz maket üzerinden göstersem daha güzel olacak.
Lütfen, lütfen.
Şimdi bu turuncu ya da kırmızıyla görünen alanlar boyun, boyun bölgesindeki omurgalar.
Evet.
Aralarında gördüğümüzde vertebra arasındaki diskler. Bunlar yastık görevi görüyor. Bir, bizim hareketimizi kolaylaştırıyorlar. Aynı zamanda iki omur birbirine çarpmasın diye yükü absorbe ediyor.
Hı hı.
Yaptığı görev bu. Sarıyla gördükleriniz buradan çıkan sinirler. Eğer ki buradaki sinire herhangi bir şekilde bu disk temas ederse, tek tarafta, örnek veriyorum sol tarafta temas ederse sol kolunda ağrı olur hastanın.
Ya düşünsene şimdi hocam çok, çok özür diliyorum.
Lütfen, lütfen hocam.
Ah, affedersin. Şimdi sol koluna diyelim bastırıyorum. Bir, bir, bir yerine bir, bir kişinin bastığınız zaman ne olacak? Otomatikman ağrı hissedecek değil mi bastığınız bölgede?
Aynen, aynen.
Buraya gelen bütün sinire kökünden e, baskı oluyorsa da dolayısıyla o bölge tamamen
Tamamıyla bu, bu kol boyunca her yerde ağrı olabilir. Yani hasta, örnek veriyorum bir altı yedi diskinde, altıncı yedinci omur arasındaki diskte kolunun arkasında kürek kemiğinin alt kısmından yayılan, e, kolun arka tarafına doğru yayılan ağrı hissedebilirken beş, beş ve altıncı disk arasında olduğu zaman daha çok kolun omuz, kolun yan tarafı gibi e, yayılımlı tamamen değişiyor.
o zaman yastık tek bir seviyede ne tarafa doğru patlarsa o tarafın ağrısı oluyor.
Aynen öyle.
Siz ortada olursa diye sordunuz.
Ortada olursa da şöyle, yani aslında bunu üç boyutlu düşünmek lazım. Omurganın e, orta tarafına, yani omur, omuriliğe orta taraftan temas ederse zaman içerisinde omurilik üzerinde bozulmalara neden oluyor. Bu da nasıl düğme iliklemenizde problemler yaratıyor, koordinasyon, ince hareketlerinizde problem yapıyor ya da denge yürüyüşlerinizde e, denge problemleri yaratabiliyor.
Hmm.
Çok sıklıkla vertigo ile karışır. E, çok sık bir şekilde karıştırılıyor. O yüzden bu tip hastalarda mutlaka bir boyun M R'ı da aklında bulunması lazım bu tip dengesizliği bulunan hastalarda.
Evet, şimdi sol kolumuzda e, ağrı var, uyuşma var, karıncalanma var.
Evet hocam. Evet. Evet. Var.
Yani sanki böyle çok affedersiniz sert bir yere oturdunuz. Belki diyelim kilonuz yok, kalçalarınızın üzerine oturdunuz. Bacağınıza gelen sinire baskı olduğu zaman ne oluyor? Belli bir süre sonra ayağa kalkarken kalkamıyorsunuz değil mi?
Aynen.
Uyuşma oluyor, kar, bacakta karıncalanma oluyor. Sinire kendiniz basıyorsunuz. Bunun sürekli hayatınızda olduğunu düşünsenize, yani ne kadar orada normale gelene kadar beş dakika belki sürüyor ve insanın
Aynen.
Evet.
psikolojisi bozuluyor. Bu, bu hissiyatı sürekli yaşamak.
Sürekli. Aynen öyle.
Dehşet bir şey. M R çek, çekildiniz mi?
Boyun M R'ı çekindim hocam.
Arkadaşlarım M R e, görüntülerimiz var mı? Onları alalım lütfen. Evet. M R görüntülerimiz var. Hocam ne görüyoruz şu anda?
Şimdi isterseniz bunun bir de yataydan görüntüsü olması lazım. Ona bakalım isterseniz.
Diğer görüntümüzü de alalım. Aynen.
Evet, burada daha net görebileceğiz öncelikle. Nerede?
Nerede istiyorsanız durdururlar hocam.
Durabilirsiniz. Bakın bunlar omurga kemiklerimiz.
Çok güzel.
Az önce makette de gösterdiğimiz gibi arada disk oluşumları var her seviyede. Normal buradan geçen omurilik aşağıya doğru git, ilerlediğini görüyorsunuz. Beyincik, beyin sapı. Normalde istediğimiz buraya hiç bası olmaması. Şuradaki disk fragmanını görüyorsunuz içerisinde sinirlere temas ediyor.
İnanılmaz bir şey.
Burada da aynı şekilde. Birçok seviyede var.
Bir üst seviyede de var sanki.
Aynen bir üst seviyede var ama asıl sıkıntı yapan sanırım bu. Ee, aksiyel görüntüsü, diğer görüntüye de bakabilir miyiz lütfen? Burada durabilirsiniz. Bakın burada burası ters bakıyoruz. Aşağıdan baktığımız için M R kesitinde bu yatay kesit bu şekilde bakılıyor.
Evet.
Burası omurga kemiği ya disk seviyesi. Arkada da kemik var. Burası omurilik. Az önce gösterdiğimiz yatay kesitte gördüğümüz.
Evet.
Buradan sol taraftaki sinir çıkıyor. Buradan da sağ taraftaki oradaki sinirlerden bir tanesi çıkıyor. Burada sol kolun olduğu yerde böyle bir disk fragmanı var. Direkt sinir köküne dokunduğu için çok şiddetli ağrı yapıyor yani gibi duruyor şu anki görüntüde.
Ya. Peki bunun e, çözümü için, şimdi Hakan Bey uykum yok. Kollar ağrıyor. İşine gidemiyor büyük ihtimalle.
Evet.
Hayat konforu bozulmuş. Evli misiniz?
Öyleyim.
Ya e, e, hanımınız da belki ne yapacağını şaşırdı.
Evet, o da üzülüyor işte. Çekiyoruz, bu başımıza geldi.
Çocuk var mı?
Çocuğum da var.
Ya onlar da düşünsene babayı hasta ve, ve, ve sıkıntılı bir şekilde görmek ne kadar üzücü bir şey.
Evet. Kısaca bir muayeneye bakabilirsem aslında hani daha net şey yapabilirim.
Lütfen. Lütfen.
Yani sadece rahatsız olmayın. Hakan Bey, şu parmaklarımı sıkmanızı rica edebilir miyim size? Sıkın lütfen. Tamam. Parmaklarınızı açmanızı rica edeceğim. Açın lütfen. Parmaklarınızı bu şekilde açın. Kapatmama müsaade etmeyin.
Bak bu kapandı.
Yani, aynen.
Öteki açık tutabiliyor. Bunda güç yok.
Burada
Zorlanıyor şu anda. Yüz ifadesi de Hakan Bey'in.
aynen. Burada parmaklarında hem parmağını sıkarken hem de abdüksiyon dediğimiz parmakların abdüksiyonunda da kısıtlılık var. Şimdi kolunuzla beni çekmenizi rica edeceğim lütfen. Kendinize doğru çekin. Normalde bu tarafta da biceps kas grubunda da kuvvetsizliği var. Kendi çekebiliyorum bunda.
Evet.
Çekin lütfen. üç bölü beş, dört bölü beş kas gücü gibi düşün.
Çok zorlanıyor ama şu anda yani gerçekten.
Aynen. İtmenizi rica edeceğim Hakan Bey. Bu da aynı şekilde triceps kas grubu için. İterken burada.
Bu koldaki bütün kasları şu anda zayıflamış vaziyette.
Aynen.
Bu böyle giderse bu kol kullanılmaz hale gelecek.
Aynen öyle. Zaman içerisinde hareketleri kısıtlanacak. Çok ciddi anlamda ameliyat ihtiyacı var Hakan Bey'in. Hızlı bir şekilde onu planlamak lazım gibi duruyor.
Peki bu ameliyatlar da ne yapıyoruz? Yani orada bir, bir bası var. Arada bir, omurların arasında bir yastık mekanizması var.
Aynen.
O yastığı mı komple alacaksınız orada?
Aynen öyle. Bu ikisinin arasındaki e, yastık görevi yapan diski tamamen temizliyoruz. İki kemik arasında. Ondan sonra da bu seviyeye takoz dediğimiz, cage dediğimiz takozlar yerleştiriyoruz. Ya kemiklerin arasındaki çökmesin, o aradaki mesafeyi açsın diye bir takoz yerleştirip ondan sonra kaynatmaya bırakıyoruz.
Kemiklerin arasına. Peki kaynatma yapıyorsunuz. Dolayısıyla o zaman o omur artık hareketsiz hale gelecek.
Aynen öyle. Yani bu bölgeyi hareketsizleştiriyorsunuz.
E, hareket bir üst veya bir alt seviyelere kayıyor bu hareket esnasında. Bu seviyeden, ameliyat ettiğiniz seviyeden genelde bir tekrarlama söz konusu değil ama bir üstünden bir altından uzun vadede tekrarlama olabilir. Bu açıdan da bu hastalar ancak yüzde dört beş diyeyim uzun vadede bu bölgedeki hareketten dolayı tekrarlama olma ihtimali var.
Peki bütün hastalarda uyguladığımız tedavi aynı şekilde mi? Bütün diski alıyor muyuz yoksa bazılarında sadece diskin belli bir kısmı mı tıraşlanıyor?
Şimdi yapılan, arka taraftan yapılan özellikle küçük bir alanda fıtığı varsa hastanın bu bölümden yapılıp küçük sadece dışarı çıkan diskin alındığı ameliyat şekilleri de var. Boyun fıtığı için konuşuyorum.
Evet.
Ama daha çok anterior servikal diskektomide, yani ön taraftan yaptığımız asıl diskektomi ameliyatında buradaki diskin tamamen temizliyoruz. Aradaki kalan disk parçasını tamamen temizliyoruz.
Peki e, ameliyat ne kadar süreli bir ameliyat ve sonrasında e, ne kadar zamanda normale dönecek hastalarımız?
Şimdi şöyle, normalde ameliyat günü yatırıyoruz hastaları. Yani hazırlığını tamamladıktan sonra aynı gün yatması kafi. Takribi olarak yirmi dört saat kadar hastanede kalıyorlar hastalar. Ertesi gün taburcu ediyoruz. Ee, ondan sonraki süreçte ilk bir haftayı, on günü yara yerinden emin olana kadar evde geçirmesini istiyoruz ama ilk gün ameliyattan çıkar çıkmaz hastayı yürütüyoruz. Dördüncü saatte mobilize olmasına engel bir durum yok. Ee, ondan sonrasında ilk on günü evde geçirdikten sonra uzun vadede e, onuncu günden sonra dışarıda egzersiz, yürüyüşler yapmalarına izin veriyoruz genelde.
Peki, şimdi e, benim duyduğum kadarıyla böyle e, insanlardan da hani dinliyoruz, bize başvuran kişilerden de dinliyoruz. Bel boyun fıtıkları varsa, fıtık, herkes fıtık diyor ama kimisinde fıtık başlangıcı olabilir veya fıtık olabilir.
Hı hı.
E, diyorlar ki biz işte on beş gün ağrı kesici tedavi aldık, sonra geçti ağrımız.
Doğru.
Bir daha da yok.
Aynen öyle.
O zaman mesela on beş gün düzenli ağrı kesici versek Hakan Bey fıtık kendiliğinden mi geçiyor yoksa ağrısı mı geçiyor?
Şimdi ağrıların çoğu, bir hastaların hasta değil, çoğun hasta bize gelen boyun ağrısıyla, bel fıtığıyla ya da boyun fıtığıyla gelen hastalar, e, hastaların neredeyse yüzde sekseni kendiliğinden verdiğimiz ağrı kesici ve kas gevşeticilerle toparlıyor ya da fizik tedavi yöntemleriyle toparlıyor.
Yoksa hastadan hastaya mı değişiyor bu durum?
Toparlamayan hasta grupları içerisinde kuvvet kaybı ne zaman ameliyat ediyoruz? Bunlardan birincisi hastanın kolunda kuvvet kaybı olması lazım.
Çok önemli. Bel fıtığı veya boyun fıtığı durumunda ameliyat kararı vermek için karşılaşmamız gereken klinik bulgular.
Birincisi güçsüzlük, birincisi.
Güçsüzlük.
Boyun için bahsedersek buna ilave olarak dengesizlik olması. Onun haricinde de hasta dört ila altı hafta medikal tedavi, yani ile verdiğimiz ağrı kesiciye, kas gevşeticiye rağmen şikayetleri gerilemiyorsa E, o da bir cerrahi endikasyon. Çünkü hastanın konforunu daha hızlı bir şekilde e, sağlayıp normal hayata dönmesini sağlamayı öneriyor literatür. Dolayısıyla e, uzun vadede eğer ağrıları toparlamıyorsa dört altı haftada o da bir cerrahi endikasyondur.
Peki fıtığın boyutu önemli mi?
Kesinlikle önemli.
Yani mesela ya biz dört altı hafta tedavi bile edemeyiz. Bunu hemen ameliyat etmek lazım durumu var mı?
Hakan Bey'in durumunda şu halde beklemek doğru değil çünkü kolunda kuvvet kaybı var. Bu durumda zaten duramıyor.
Duramıyor şu anda.
Yani.
Peki ben daha fazla uzatmayacağım. Hakan Bey, seni Kaan Hocama emanet ediyorum. Süreci de inşallah biz de takip ediyor olacağız. Çok geçmiş olsun. Konuşmakta da güçlük çekiyorsun, farkındayım. Ee, evet. Ee, hemen e, burada bitiriyoruz. Değerli izleyenler, e, Selma Hanım e, gelecek birazdan. Selma Hanım'ı da hatırlayalım. E, ondan sonra kendisi de stüdyomuzda Kaan Hocam'la onunla da konuşacağız. Çok teşekkür ediyorum tekrar.